Efendim İstanbul'daki Beşiktaş'taki o İspark pazar alanı çelişkisini ekranlarınıza taşımıştık aslında. Riskli olduğu gerekçesiyle araçlara kapalı olan belediyeye ait otoparka bugün pazar kuruldu. Binlerce insan paslanmış o demirlerin, yıkık dökük betonların arasında canları pahasına belki de alışveriş yaptı.
Riskli tabii. Tabii çok kötü hem de. Çok riskli. Her taraf pas tutmuş.
Cumartesi günleri, pazar günü burası çok kalabalık oluyor. Allah korusun bir şey olsa o kadar kişi bitti yani.
Korkmuyor musunuz?
Vallahi korkuyoruz ama ne yapalım?
Kapalı. Demirleri paslandı, betonları döküldü, bakımsızlıktan harabeye döndü. İBB'nin araçlara kapattığı riskli otopark alanı Beşiktaş halkına pazar yeri olarak hizmete açıldı.
Burası mühürlendi, riskli olduğu gerekçesiyle araç trafiğine kapatıldı. Ancak her cumartesi günü pazara açıldı ve insanlar burada tıklım tıkış pazar alışverişini yapmaya devam ediyor.
İBB'nin de yeri var burada. Beşiktaş Belediyesi'nin de yeri var. Şeyin de Şişli Belediyesi'nin de yeri var.
Tabii ki harabe bir yer.
Belediye seçiminde işte geldi dedi yenileyeceğiz dedi. Akpolat ne dedi? Pazarı yeniliyoruz değil mi de? Ondan sonra öyle bir şey yok. Seçildikten sonra seçim yok. Yenilenmedi, hiçbir şey de yapılmadı.
Seçim vaatlerinde ilk sırada yer alan Beşiktaş semt pazarının yenileme planı seçimden sonra unutuldu. Diğer günler İspark Otoparkı olarak kullanılan alan riskli bulunduğu gerekçesiyle mühürlendi. Ancak ne ilginçtir ki araçlar için riskli bulunan yapı İstanbullu için riskli görülmedi.
O zaman olmaz. Eğer araçlara riskliyse insanlara da demek insanın değeri araç kadar yok.
Burası Beşiktaş'taki katlı İspark Otoparkı. Burası deprem riski nedeniyle mühürlendi ve araç trafiğine yasak hale getirildi. Ancak her cumartesi günü bu alana pazar kuruluyor ve yasaklı denilen, riskli denilen bölgeye binlerce insan alışveriş yapmaya geliyor.
Çürük, çürük, çürük. Yarın bir çöktüğü zaman bütün millet altında kalabilir.
Kalın odun gibi kafana girecek neredeyse. Çok kötü yani.
Yağmur yağdığı zaman zaten her tarafta su damlıyor. Komple tezgahların üstü su oluyor.
Araçlara kapalı ancak insanlara açık. Peki insanlara açılacak kadar güvenliyse neden araçlara kapatıldı? Birçok kişi de bu sorunun cevabını merak ediyor.
Bizim için de riskli, herkes için riskli. Pazarın da kapatılması gerekiyor ya da yıkıp baştan yapacaklar.
Ama söz vermişlerdi. Büyükşehir yapacaktı burayı. İmamoğlu söz vermişti.
Bence yıkılması gerekir diye düşünüyorum. Yenisi yapılsın.